Sevimli dostlar. Otobüsün tekerleği dört tane, dört tane, dört tane. Otobüsün tekerleği dört tane dönüyor. Dört teker zıpladı zıp zıp zıp, zıp zıp zıp, zıp zıp zıp. Dört teker zıpladı zıp zıp zıp, zıp zıp zıp.
Yolcular bekliyor. Oley!
Otobüsün yolcusu üç tane, üç tane, üç tane. Otobüsün yolcusu üç tane biniyor. Üç yolcu bindi hop hop hop, hop hop hop, hop hop hop. Üç yolcu bindi hop hop hop, hop hop hop.
Şimdi otobüsün kapılarını açıp kapatalım. Kaç kapı var görelim.
Otobüsün kapısı iki tane, iki tane, iki tane. Otobüsün kapısı iki tane açılıyor. İki kapı açıldı kapandı, açıldı kapandı. İki kapı açıldı kapandı, kapandı.
Aa, otobüsün kornası var.
Peki kaç tane korna var?
Otobüsün kornası bir tane, bir tane, bir tane. Otobüsün kornası bir tane çalıyor. Bir korna çaldı düt düt düt, düt düt düt, düt düt düt. Bir korna çaldı düt düt düt, düt düt düt.
Hadi baştan sayalım.
Yaşasın, hadi sayalım.
Otobüsün tekerleği dört tane, yolcusu üç tane. Otobüsün kapısı iki tane, korna bir tane. Otobüsün tekerleği dört tane, yolcusu üç tane. Otobüsün kapısı iki tane, korna bir tane. Otobüsün tekerleği dört tane, yolcusu üç tane. Otobüsün kapısı iki tane, korna bir tane. Otobüsün tekerleği dört tane, yolcusu üç tane. Otobüsün kapısı iki tane, korna bir tane.